Merhaba arkadaşlar. Bugün ben annemdeyim. Turşu kuracağız arkadaşlar. Pazar alışverişi yaptık. Hemen alelacele yerleştirip yıkadık turşuluk malzemelerimizi. Size şöyle kısaca göstereyim. Havuç aldık arkadaşlar. Yeşil domates aldık. Acur aldık. Ondan sonra kırmızı kapya biber aldık. Hırtlak deriz biz, kavunun küçüğü. Hırtlak aldık. Ve karnabahar aldık burada. Şöyle göstereyim hemen. Ve bir adet de büyük boy lahana aldık. Böyle burada maydanozumuz var. Islattık. Bunu da biz turşuyu kurduktan sonra üzerine maydanoz koyuyoruz arkadaşlar. Güzel oluyor. Burada da böyle 3 elin sirkesi var arkadaşlar. 3 el markası. Sirkemiz bu. Burada da annemin şeker hastası olduğu için kendine bir ilaç yapacak, bitkisel. Onu yapacak. Belki onu da çekerim. Ne zaman yaparız bilmiyorum. Böyle arkadaşlar, daha alışverişimiz bayağı vardı ama hemen yerleştirdik ki bir an önce turşu yapımına geçelim diye. Evet, malzemelerimizi yıkadık güzelce. Şimdi birazcık suyunu süzülmesini bekliyoruz. Maydanozlarımı da ıslattım. Biraz da onun çamurlu suyu gitsin. Ve burada da şöyle 10'ar kiloluk bidonlarımız var. İki tanesi de balkonda. Şimdi onları da getireceğim. İçini yıkadım. Bunun da süzülmesi için ağzını açık bırakacağım. Ondan sonra devam edeceğiz turşu yapımımıza. Doğruyoruz. Hırtlaklarımız, acurlarımız, havuçlarımız bu şekilde karışık doğrayıp, burada da havuçlarımız var, doğradım. İyice karıştıracağız bunları hepsini. Daha kapya biberlerimi falan doğrayacağım. Hepsini doğradıktan sonra karıştırıp sirkesini ayarlayacak annem. Bu şekilde ilerliyoruz bakalım. Ondan sonra kuracağız inşallah. Geçtim. Bu şekilde salata gibi doğruyorum arkadaşlar. Salatadan biraz daha iri. Burada da karnabaharlarımı ayıtladım. Lahanam burada. Yarısını böldüm, bu şekilde yapıyorum şimdi. Büyük leğenimiz köyde olduğu için anca bu kadar aldı. Böyle böyle artık bidonlarımızı basarken karışık karıştırıp koyarız. Evet. Şimdi annem bana yardım edemiyor. Yoksa uzun uzun çekeceğim ama annem oğlumla ilgileniyor. O yüzden ben de şimdi yavaş yavaş doğruyorum bakalım kendim. Bu arada zeytin aldık arkadaşlar. Şurada. Birazdan onu da kıracağız.
Öyle işler güçler devam edelim bakalım. Doğradık. Lahanalarımız burada. Karışıklar orada. Şimdi annem dolduruyor. Oğlum da bidonlarla oynuyor. Koy anneciğim bidonları oraya koy oğlum. Anneanne dolduracak. Koy kuzum oraya. Koy hadi oraya. Koy oraya. Bu şekilde biraz ondan, biraz karışıklardan dolduruyoruz. Sarımsağı attın mı anne? Aralara da birer avuç sarımsak atıyor annem.
Biraz daha atalım. Sarımsak yaparız.
Rengi çok güzel oluyor. Rengarenk. Ben normalde kara lahana da koyuyordum arkadaşlar, rengi güzel oluyor diye. Bu sefer istemedik. Sonra ben onun turşusunu ayrı yapacağım.
Lahanası bol olacak en çok.
Hı hı. En çok da zaten lahana yeniyor. Ama bizim bu bence anne o iki bidondan fazla olacak.
İşte şey değilse anca alırdı. Söndürseydik.
Yok ya, geçen sene de öyle yapmıştık ya Emel'le.
Geçen sene ne diyeceksin sen? Önemli olan çok sığdırmak içine.
İşte Emel'le yaptığımızda da fazla gelmişti zaten. Bereketli oluyor turşu doğranınca.
Onu eğer tuzlasa sabaha kadar var ya bir avuç şey kalırdı lahana.
Normalde arkadaşlar annem şey yapıyordu. Büyük leğenimiz olsaydı köydekilerden bunları tuzluyordu, bekletiyordu. Biraz sönüyordu bunlar. Öyle basıyordu değil mi anne?
Aynen. Daha çok giriyordu bidonlara.
Evet, bir de onlara fazla girsin diye. Şimdi üzerinden takviye edeceğiz söndükçe. Üzerinden takviye edeceğiz artık. Evet, birinci şişemiz doldu.
Düştü şey, maydanoz koyayım ona şey.
Onu en son üstlerine koyayım anne, ben şimdi şey yapıyor ya.
Maydanoz dursun şimdi burada. Getir oğlum şeyi bidonu.
Böyle birer avuç sarımsak, biraz lahana. Ondan sonra karışık malzemelerden koyuyoruz.
Diğer turşularımızı da yaptık. Salatalık yaptık ayrıyeten. Kapya biber yaptık. Pardon, pat biberdi değil mi anne? Pat biber yaptık. Süs biber turşusu yaptık. Bir de bu salata turşularımız.
Kornişon turşusu yaptık.
Evet. Bir de bu salata turşumuz yeter. Allah yedirmeyi nasip etsin inşallah. Sağlıklı, sıhhatli. Kışlıklarımızın son şeyleri de bitiyor. Bir de şu zeytinimizi kırıp da hazırladık mı? Tamam.
Onu da çekeriz kırarken.
Evet. Bunu da çekmeye çalışırız inşallah. Benim oğlumdan dolayı pek fazla çekemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bir de şu aralar pek vlog atamadım. Koşturmaca, hem annemin o taraf hem evim derken biraz vloglara ara verdim. İnşallah bundan sonra sık sık atmaya çalışacağım. Sizlere de tek tek elimden geldiği kadar dönüş yapacağım tekrar. Üçüncü bidonumuzu da doldurduk. Bu şekilde böyle tuzunu, limon tuzunu koyduk. Ve sirkesini döküyor. Sirke ne kadar döktük? Annem hep böyle göz kararı yaptığı için ben ölçü veremiyorum ama.
3 ben göz kararı yapayım, ölçü veremeyiz. Su dolduracağız üstüne, öbürlerine dolduruver.
Şöyle arkadaşlar 5 litreliğin şu kadar bir şey kaldı. Az bir şey kaldı.
Ona kilo 3 bidona.
Evet, şimdi sirkeyi döktük arkadaşlar.
Yarısında su dolduruyoruz.
Aynı şekilde yarı yarıya su.
Limon tuzuyla tuzunu karıştıracağız, eriteceğiz. Oradan çorba kaşığı bir kızım da tuzuna bakalım.
Biz pek böyle ölçü vermeye alışkın değiliz. O yüzden göz kararı yapıyoruz. Bidonumuz dolana kadar arkadaşlar suyu dökün.
Ölçülü işimiz yok bizim.
<laughs>
Cezveyi bir tuzumuzu, limon tuzumuzu, suyumuzu, sirkemizi karıştırdık. Şimdi turşumuza dolduruyoruz.
Bu arada ben de tripodumu unutmuşum. Böyle elimde çekiyorum. Biraz titretiyorum ama kusura bakmayın. Artık idare edeceksiniz bugünkü <laughs> çekimi. Şimdi bidonlar dolana kadar bu şekilde annem tuzuna baktı arkadaşlar. Ekşiliğine, tuzuna.
Hafif böyle bir keskin tat gelince de mi anne kalori ayarlanmış oluyor zaten.
Evet, evet.
Tuzunu da siz kendiniz ayarlıyorsunuz. Zaten turşular biraz tuzlu oluyor biliyorsunuz.
Tuz.
Yoksa erime yapıyor. Bozuluyor yoksa. <laughs> Benim oğlum da yiyecek bir şey zannediyor. Öyle onu istiyor.
Sirke yetişmeyecek.
Bak bak bak, anne içmek istiyor. Kaşıkla versene bir yudum anne, ne yapacak?
Al, al kuzum, al kuzum, ben sana içireyim, al anne.
İçti vallahi.
Güzel mi?
Hiç suratını bile ekşitmedi. Beğendin mi oğlum? Beğendin mi? <laughs> Tekrar içmek istiyor.
Tamam, tamam kuzum, tamam.
Evet arkadaşlar, turşularımız bitti.
Şunu götür kızım.
Son az bir şey kaldı. Onun üzerine de böyle annemin evde olan biberlerinden, salatalıklarından doldurduk. Bu şekilde turşularımız hazır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi turşularımız yapıldı. Böyle 10 kiloluktan 3 bidon çıktı. Birisi benim, birisi ablamın, birisi annemin. Bu şekilde paylaşacağız. Buraya da yeşil zeytinlerimizi göstermiştim kırılacak diye size, poşetin içerisindeydi. Hemen annemle işimizi bitirdikten sonra akşam yemeği telaşına başlamadan onları kırdık. Böyle 2 bidon çıktı. Şöyle de biraz kararmış olanlarını ayırdık. Onlar daha çabuk oluyormuş. Onları önce yeriz diye böyle zeytinlerimizi de halletmiş olduk arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Şazimet Demirelli YouTube kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Herkese hayırlı günler. Sağlıkla kalın.